Evet arkadaşlar, şimdi normalde siz videoyu başta izlemeniz lazım. Bura ilk kısım ama biz burayı sonradan çekeceğiz. Sessiz kıldığı için siz burayı sonradan izleyeceksiniz. İlk sesli kısımdan başlayacağız. Evet arkadaşlar, burada sıfırdan çar açıp yeni abonelerimizle birlikte kasılmaya başladık. Bizim başka çarlarımız vardı ama bu nickimiz yoktu. Yeni nickimiz bu. Bu nickle beraber arkadaşlarla kasmaya başladık. Burada işte bakın bir arkadaş daha geldi yanımıza. Böyle başladık. Gerçekten beklentilerimin üstünde bir videoydu. Güzel oldu yani. Arkadaşlarla böyle buralarda kastık. Ee, klanımız var ama daha klanımız şu an gelmedi. Klanımıza biraz sonra alacağız. Klanımızdan asist alacağız. Güzel bir abimizin klanı. Sıkıntı yok. Arkadaşları kastıktan sonra birerime paralarını vereceğiz. Güzel bir başlangıçtı ya benim için. Tabi buraların sesi çıksaydı çok daha güzel olacaktı. Ama maalesef olmadı, ne yapalım. Ama emeklerimin de boşa gitmesini istemediğim için şu an böyle bir şey yapıyorum. Evet arkadaşlar. Yani ses sorunumuzu çözdük en azından. Sesimiz artık patlamıyor ama bir sıkıntımız işte bu videoda sesimizin çıkmaması. Olsun. Bunlar diyorum ya arkadaşlar, amatörlük şeyleri, bunlar yavaş yavaş geçecek yani. Şunu da belirtmek istiyorum ki yani gerçekten şimdi olduğu gibi herkese sözüm var yani. Bu gelip bana abone olup e, yoruma nickini yazan herkese BİM'e artı otuz beş levele kadar kasma sözü veriyorum. Sadece otuz beş level değil tabi, ilerleyen zamanlarda birlikte takılabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi klanımız geldi. Kasmaya gene devam ediyoruz. Üstümüzü açtıktan sonra tabi Werewolf'ların içinden geçiyoruz. <laughs> Werewolf'ların içinden geçiyoruz. Diğer çarım da bu klandaydı. Ama o nickle değil, bu nickle devam etmek istedim. O yüzden yeniden çar kasıyoruz. Tabi sonraki kasılan insanlar böyle olmayacak. Tabi hemen köpeklerde çat çut seri seri kasacağız. Ama yani bu levelde bile, yani bu anı yaşamak bile gerçekten çok güzeldi. Özlenen bir şeydi yani bu.
Evet, klan başkanımız burada. Buradan ona çok selam olsun. Ne yazmış? Abime selamdır. Burada asımızı geldi. Burada çabuk çabuk yirmi dört level olduktan sonra buraya hani buraya gelmek istedim ki belki insanların eline artı sekiz itemler düşer. Ama düşmese de sıkıntı yok. Ben onlara tedarik edebilecekleri miktarda para verdim. Hem görevlerimizi yapacağız. Hızlı hızlı kasmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada görevleri yapıyoruz. dört kişiye ulaşmışız. O Werewolf'la gelen arkadaş da yanımıza katıldı. Şu anda orada otururken büyük ihtimal abonelik işlemlerini yapıyordu yani. Burada işte video dışında aldığım birkaç parça item vardı. Bunları elli altı şarmeden aldım. Yani yetmiş B nakit paramız var. Ee, burada şaka yapıyorum işte, yok elli M'ye atacağım pazara falan hesabı işte. Biliyorum, bence de çok komik yani. Bence de çok komik. Burada pazarımızı kuramıyoruz. elli saniye bekleme süresi var. Hemen oradan sonra pazarımızı kurduktan sonra kimseye kase atmadan bu fiyatları koyuyoruz. elli altı M'den aldık. Güzel kar bırakacak diye düşünüyoruz yani. Yani, e, normalde benim yani sekiz çitinden etmemi beklediğim kar yani, e, daha çok değildi ama daha hızlıydı. sekiz çitine yani insanlar herhalde ihtiyaç duymuyor. Halbuki yani gerçekten damage olarak yedi çitinle sekiz çitinin arasında bir fark var. Veya sıfır çitinle sekiz çitinin arasında gerçekten güzel bir fark var. Ben bunu Drake'de denedim, gördüm. Ee, savunma olarak yani sizi ölümsüz yapmasa da S T R olarak gerçekten size etkisi var yani A P olarak. E tabi ama farmlayan bir insan herhalde buna ihtiyaç duymuyor. Biraz da şu an herkes farm, işte ticaret peşinde, o yüzden dolayı olabilir. Burada kastıktan sonra Draki'ye geldik. Dedik belki drop alırız. Düşük levellerde işte daha iyi drop attığını söylediler. Ama ve lakin gelin görün ki biz hiç alamadık. Ve yani gerçekten ben girmiştim bir defa Draki'ye. İkinci, üçüncü katta ölmüştüm. Ama bir okçu çarla, e, yukarı katlara kadar çıkabildim. E, X açısından gerçekten çok güzel. Burada şey yapıyorum işte bak. Yok işte bu slottan çıkacak kesin hissettim. Bak böyle heyecanlı heyecanlı bas-, basıyorum. Sat. <laughs> İşte X açısından gerçekten güzel. Ee, ya da o bahsettiğim slot bu da olabilir. Hani böyle şey diye. Bunu hissettim, bundan drop alacağız arkadaşlar. Evet bekliyoruz şimdi falan diye. Aynen buydu galiba. Aynen bak bak bak. Sat. <laughs> Üzülme efekti veriyorum burada arkadaşlar kendi kendime. Draki'den drop alamadık ama güzel X kastık. Yani üç level dört level falan atladım bir Draki seferinde yani. Potum falan bitti. Daha buradan yukarı gidemedim. Ha, gitsem nereye kadar gidebilecektim onu da bilmiyorum. Ama drop alamadık. Burada yeni bir arkadaşımız geldi. Onu kastık. Onu kasıyoruz. Görevlerini yapıyoruz. Yani zevkli bir seriydi. Gerçekten diyorum ya, özlediğim şeylerdi bunlar. Yani insanlarla işte böyle beraber kasılmak falan. Eskiden bunlar çok olay olay yani olan olaylardı ama şimdi özlenilen olaylar yani bunları göremiyoruz. Herkes ne bileyim ya hazır çar alıyor. Ya işte diyorum ya yan çarıyla böyle kendini kasıyor. Ne bileyim. Güzel bir nostalji oldu yani. Evet arkadaşlar, videomuzun buradan sevabı, devamını normal sesli olarak dinleyeceksiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Dediğim gibi beklentilerimin üstündeydi. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Evet arkadaşlar, bir uprade videosuyla karşınızdayız. Bugün çektiğim videoların hiçbirinde ses olmaması gerçekten beni çok üzdü. Ama şöyle bir şey yapacağım. Videoları birleştirip, eee, ondan sonra videolara tekrar ekran kaydı açıp böyle sözlü, sesli bir şey yapmayı deneyeceğim. Gerçekten bugün o kadar içeriğimizin boşa gitmesini istemiyorum. Çünkü gerçekten çok uğraştım. U P R D'lere yani şöyle F P setlere basacağız. iki set Priest'imiz var. iki set, e, Rogue'miz var. Bunları artı yedi yapacağız. Bakalım artı yedi sayısına göre artı sekiz deneyeceğiz. Artı yedi yaptıktan sonra sizlerle birlikte burada görüşürüz. Evet arkadaşlar, U P R D'mizin artı altı kısmı böyle tamamlandı. Videoda yedi atmaya karar verdim. Şöyle başlangıcımız şu şekilde olacak. Priest ayaklık, Rogue ellilik, işte Priest ellilik, Rogue ellilik. Bakalım hayırlısı olsun, kaç tane yedi alacağız. Zaten sadece beş mi şeylere verdik, scrolllara verdik. Hadi şöyle başlayalım beraber. Şöyle çat, bunu burada basmak istiyorum. Aa, bunu burada basmak istiyorum. Böyle birinci yedimiz yansın. Güzel. Böyle bu geçmesi lazım.
Güzel. Bunu böyle burada bu bunu bunu yakar büyük ihtimal. Bunu yediye atarız. Bunu bu da yedi olur. O bak bu yandı. Bu da yanacak gibi hissettim. Bu da yanacak gibi hissettim. Aa, bu, bu geçti. O zaman bu da geçecek. Yani bir, iki, üç, dört, beş, beşte iki. Şunu yedi yaparsak gerçekten güzel olur ama bu yandığı zaman üzülürüz. Hadi bakalım. Gitti. Böyle bunu yapalım. Bu geçer şimdi. Bu da yanarsa zaten nasıl yapalım ki? Ne yapalım yani? Ah. Artı altıya güzel başladık ama artı yediye gördüğünüz gibi çatır çutur yanıyor itemler. Çatır çutur yanıyor. Millet çatır çutur basıyor. Biz çatır çutur yakıyoruz arkadaşlar. Çok güzelsin sen. Sen çok güzelsin. Ya şuradan iki tane ben bus alabilir miyim? Dur, dur buradan almayalım. Şu pazardan hemen alayım. Çünkü iki parça daha yaktığı takdirde sekize atacağım. İki parça daha yaktığı takdirde sekize atacağım. Şöyle şu parıltıyı görmek istemiyorum. Benim sinirlerimi bozuyor. Hadi yak bunu da hadi. Ha bu bir. Ha bunu da yakıyorsun şimdi, tamam mı? Hadi bakayım. Yak bunu da. Niye geçirdin ki? Bu saatten sonra ne anlamı kaldı ki yani? Arkadaşlar bir relog atıp hemen geliyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Kaç tane artı altıdan kaç tane artı yedi geçti ya. iki üç parça daha var. Onların da geçmesi lazım. Bakalım ne olacak şimdi, hep beraber göreceğiz. Anvil'in başına gelince açacağım videoyu. Ya da hiç kapatmayayım. Buraları hızlandırır mıyım artık, ne yaparım bilmiyorum da. Şöyle. altmış altı M vardı başladığımızda, sekiz M masraf yaptık. Şu an bir buçuk, üç, dört buçuk M'sini aldık. Tamamen bunlara bağlı. Ben bunların üçünü de yakıp bir tanesini sekize atmayı hedefliyorum. Ama ne olur inan bir bilgim yok. Bir tahminim de yok. Çünkü gerçekten ne bileyim gördük yani. O kadar altı altıdan, yani buraya kadar altı altı doluydu. üç tane geçti.
Hemen şöyle seri seri şunları da yakalım. Herkes rahatlasın. Biz de rahatlayalım. Bunlar da rahatlasın. Çat. Sen yan. Priestler geçer. Bak çok güzel ya. İşte böyle ya. Yak böyle amına koy bunları. Ha, Priestleri geçir aynen. Bunu da şimdi geçirmiştir. Bunu yaktı. Şimdi arkadaşlar, zarar nasıl edilir? Bu videoyu izliyoruz. Zarar nasıl edilir? Evet. Bir tane sekiz geçerse bırakacağım zaten artı basmayı. Evet. Şimdi nasıl totemler yapabiliriz? bir, iki tane bastık. üç tane. Koyuyorum. Koydum. Koyamamışım. Lanet olsun. Bu kadar şey boşa mıydı yani? Çat çat çat. Burada evet. Oraydı oraydı evet. Oraydı evet. Evet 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 evet. Bu kadar aksiyonu boşa yaşıyorsunuz şu an. <laughs> Şu an yani bu videoyu izliyorsanız buraları ileri sarın. Zaman kaybediyorsunuz. Son bir, bir, bir sayamadım. bir, bir, iki, üç. Böyle birincisi yandı. Hemen şöyle bir tane priest yakmak istiyorum. Kırmızı yandığını bu sefer zevkle görmüş. Sad Sadoş şey neydi? Sadojist, mazoşist mi ne? Onlar gibi oldum şu an. Evet. İki tane daha buradan buz alıp bugünü zararla kapatıyoruz. Ee, nerede? Buradan değil. Buradan iki tane daha buz alıp evet şöyle buraya geliyoruz. Çat. Totem motem yok arkadaşlar. Totem motem yok. Böyle birincisini yakıyoruz. Böyle de sonuncusunu yaktığımız zaman, böyle de sonuncusunu yaktığımız zaman herkesin gönlü hoş oluyor. Herkesin gönlü hoş oluyor. Saygı, sevgi derle. Evet. dört set F P'den bir tane sekiz getiremedik. Sağlık olsun.
Çitinlerimizi de satamadık zaten. Çitinleri altmış beş M'ye birbirlerine kase ata ata yetmiş M'den altmış beş M'ye çektiler piyasayı. Başka şurada bakalım, sekiz çitin altmış dört, mükemmel rakamlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü uprade şeyimiz böyleydi. Hayırlısı olsun bakalım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, lanet bir uprade'in ardından Draki'ye geldik. Üstümüze pazardaki şeyleri taktık. Şöyle bir wolf alabilir miyim? Evet, drop alacağımızı ben zannetmiyorum ama alırsak videoyu başlatacağım. Üstümüze bir tane de bu, bunu da aldım. İşte bir level atlayınca bunu takabiliyoruz. Şöyle şunu bir daha ayarlayalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben birkaç şeyde durdurmadım videoyu. Dedim belki bir ihtimal alabiliriz diye drop. Şimdi kapatıyorum. Başlatacağım videoyu tekrar. Evet arkadaşlar, üç drakimizden de bir şey alamadıktan sonra sizlere bugünlük iyi geceler diliyorum. Ben de şu video şeyini ayarlamaya çalışayım. Ekran kaydından ne kadar olursa almaya çalışacağım. Şimdilik şimdiden teşekkür ederim. İlk videomuzda da beklentilerimin üstünde verim oldu. Gerçekten yüz elli gibi görüntüleme gibi bir şey oldu. yedi sekiz saatte yirmi küsur abonemiz oldu. E, sesimiz biraz sıkıntılıydı. İlk videoda sesimiz patladı falan. Şimdi sesimizi düzelttik. Videolarda ses açamadık. Diyorum ya, birleştirip bir deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Teşekkürler herkese. Gerçekten ellerinize sağlık. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, bu olaya dikkat edelim. Bu A beş klanlar düşmez falan, bunları ben yanlış hatırlamıyorsam bu bug'tu yani, bug olduğu için düşmüyordu. Artık bu klanlar düşüyor. E, sizleri böyle bilgilendirmek istiyorum. Bir yanlışım varsa düzeltirsiniz. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, sabah elli altı şermeden aldığımız çitinleri Ona göre bir var. Yukarıdaki miydi ya? Aynen. Sabah elli altışar M'den, yani toplam ee, yüz altmış sekiz M'den aldığımız stinleri güzel arkadaşımıza, kardeşimize yüz yetmiş iki M'den vereceğiz. Yani toplam dört M karla. O da niye böyle bir şey yaptık? Arkadaş bizi YouTube'dan bulmuş, rica etti, kıramadık. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun diyerek pazarımıza devam ediyoruz. Pazar serimize. Evet, şöyle yüz yetmiş iki M'mizi aldık. Kardeşimize hayırlı olsun diyelim. Hayırlı olsun kardeşim. Evet arkadaşlar, bugün böyle çok şanslı bir günümüz değildi. Ee, sekiz çitin setleri beklettik. Belki bekletsek satabilirdik daha güzel bir karlı ama e, bizim için şu an insan kazanmak, dost kazanmak daha önemli. Para bir şekilde olur. Sonuçta bize zarar ettirmedi. Arkadaşlar bizi zaten arayıp bulmuş. O yüzden arkadaşlar teşekkürler ederim. Tekrar size iyi seyirler dilerim.